Mutfakta Hayat'tan mutfağımıza hoş geldiniz. Mutfağımızın sevilen lezzetlerinden emin olduğumuz tereyağlı mis gibi kokusuyla tereyağlı bulgur pilavı tarifi. Ana yemeklerimizin yanına çok pratik, çok da lezzetli, özellikle zepse ve tavuk et yemeklerimizin yanında tamamlayıcı diyebilirim. E, malzeme listemiz bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı şehriye, iki su bardağı pilavlık bulgur, bir tatlı kaşığı tuz, dört su bardağı sıcak suyumuz var. iki su bardağını et suyu veya tavuk suyu da ilave edebilirsiniz. Ön hazırlık olarak suyumuzu yan kenara aldım ocağımıza, güzelce kaynamasını sağlıyorum. Bir taraftan da pilav tenceremizi aldım. İçerisine hemen şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyorum. Ardından hemen iki yemek kaşığı tereyağımızı da alıp şöyle bir erimesini sağlayacağım. Hemen tel şehriyemizi ilave edip üç dört dakika güzelce pembeleştireceğim. Bu arada ocağımız yüksek ateşte. Kavrulmuş şehriyelerimizin üzerine iki su bardağı pilavlık bulgurumuzu da ilave edip iki üç dakika kavuruyorum. Hemen üzerine şöyle güzelce ocağımızın altını kıstım bu arada. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Herkes damak tadına göre ilave edebilir. Hemen dört su bardağı su ilave ediyorum. İsterseniz isteğe bağlı tavuk suyu, et suyu da ilave edebilirsiniz. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Öncelikle bir göz göz olmasını sağlayacağım. Şöyle kaynasın. Güzelce kaynadı. Hemen kapağını kapatıyorum. on beş dakika pişirmeye bırakıyorum. Ocağımızın altını da iyice kısıyorum arkadaşlar. Hemen ocağı kapatıyorum. Pişen pilavımıza şöyle havlu kağıt kapatacağım. on beş yirmi dakika dinlendirip servise gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim hatta.
Güzelce dinlenmiş tane tane tereyağlı mis kokulu bulgur pilavımızı servise aldım. İsteğe bağlı iki su bardağı tavuk suyu dediğim gibi veya iki su bardağı et suyu da ilave edebilirsiniz. Tercih sizin. Siz nasıl dilerseniz bu tam ölçülü nefis mi nefis pilavı inşallah sizler de yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalımızdaki diğer tariflerle ve bu tariflerle ilgili yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum beğeni atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.